İlkokul mezunuyum. Ben ilkokulda, okulumuz Gedik Ahmet Paşa Okulu'ydu. Ben orada okurken bizim okulumuz dört tane bir sırada böyle sınıf vardı. Bir sırada da bir sınıf. Ortada baş öğretmenin sınıfı vardı. Buranın şeyleri arka taraftan, pencereden ışık alıyordu. Bu da bahçeye, okulun bahçesine bakıyordu. Şimdi biz orada, ben birinci sınıftaydım. Birinci sınıftaydım. Öğretmen geldi. Dedi her zaman günaydın der öğretmenimiz. Biz de doğru dur, şey ettik, ayağa kalkarız, günaydın deriz. Türk'üm, doğruyum. Yasam küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, Türk'ümü, ulusumu özümden çok sevmektir. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Çocuklar sessiz olalım, sessiz olacaksınız dediler. Okulumuzda dört tane bir tarafta sınıf var, dört de bir tarafta sınıf var. Bir tane de baş öğretmenin sınıfı vardı orada. Herkes o günü, bütün sınıflar, öğretmenler talebelerini aldılar, kapının önüne koydular. Altı tane burada, dört tane orada, dört tane orada. İki, iki, üç, üçüncü sınıf, beşinci sınıf herhalde pek nadir oluyordu. Bir de, ya bir ötekiler ikişer şey oluyordu. Sonra işte müdür bey çıktı, baş öğretmen çıktı. Konuşma yaptı. Dedi, çocuklar, bizim dedi en büyük kaybımız oldu. Bugün dedi biz Kemal Atatürk'ü kaybettik. Ama ölmedi. Ölmedi dedi. Onu biz kalbimizde yaşatacağız. Yaşatmaya da çalışacağız. Onun önünden gideceğiz. Onun yaptığını yapacağız. Böyle konuşmalar yaptı. O arada herkes bir hıçkırık, bir ağlama, üzüntü.
Karanlık ama o bilmiyorum o kadar karanlıktı ki. Yani insanlar birbirine zor görüyordu. Yanında olanları görüyorsun da şöyle ileridekileri de göremiyorsun. O kadar karanlıktı. Sınıfları, pencereler okula bakıyordu. Oranın ışığıyla okulun sınıfında penceresi, kapısı pencereli. Oradan ışık alıyordu orta. Ortalık aydınlık olurdu her zaman. O gün çok karanlıktı. Çok karanlıktı. İşte öyle bir konuşma yaptık ağlarken öğretmenin birisi düştü. Bayıldı. Hemen onu okula aldılar. Sınıfa aldılar. Sonradan bir tane daha düştü ama talebe miydi, o da öğretmen miydi bilmiyorum, onu da aldılar. Hep biz ağladık. O müdür bey konuştu, çok konuştu ama onun ne dediklerini anlayamıyoruz. Ağlıyoruz ya. Hakikaten de çoktan içten ağlama geldi. Sanki çok yakında bir teyze, hala, ne bileyim öyle bir amca ölmüş gibi öyle geldi. İçten geldi. En sona okulları, sınıfları herkes aldı, okulları aldı. Herkes dedi bugün ders yapmayacağız dedi öğretmen. Dedi şey edin, çantanızı alın, evlerinize gidin. Herkes evlerine gitti. İşte ben eve vardığımda annem bana sordu. Kızım ne oldu? Düştün mü dedi. Hayır dedim. Dövüştün mü dedi. Hayır. Ne oldu ağladın dedi. Dedim bizim baş öğretmen ölmüş dedim. Ona çok üzüldük anne. Herkes üzüldü. Herkes de ağladı. Ben de ağladım dedim. Aman dedi. Müdür de bizim kapımızın önünden geçer. Komşuyduk. Dedi Abdullah Bey mi ölmüş dedi. Hayır dedim. Onun büyüğü ölmüş dedi. Hadi dedi yüzünü yıka kızım. Önlüğünü çıkar. Yüzünü yıka dedi. Ben gittim. Önlüğümü çıkardım. Odaya geçtim. Abim geldi. Abim ya bir orta bir ya orta iki bilmiyorum. Orta iki herhalde. Abime dedi, sordu. Emine dedi birini ölmüş diyor dedi. Kim ölmüş? Kemal dedi. Ne dedi? Hani dedi eskiden dedi şeyi dedi padişahlar dedi yönetiyordu ya dedi. O sene dedi Kemal Atatürk dedi başa geçmiş dedi. Onların yerine o şimdi yönetiyor bizi dedi. Bak dedi ben doğmadan dedi. Doğanlara dedi bütün dedi Mustafa Kemal kondu ya dedi. Benim adım dedi işte dedi onun adı dedi. Mustafa Kemal benim adım dedi. Nüfusta yazılı. Abim Kemal diye okunuyor da Mustafa Kemal da şeysinde yazılı okunuyor.
Ben de dedim şimdi o senede hakikaten hep doğanlara Mustafa Kemal koydular. Sonradan şey geçti, Celal Bayar. Celal Bayar doğanlara Celal Bayar koydular. Adnan Menderes, ondan sonra onlar. Hep öyle geçenlerin yerine koyuyorlardı. İşte ekmek vesikanla olurdu. Yerli böyle memur olanlara vesika yetmezdi onlar. Yerli biz Afyonluyuz. Tarlamızda bunumuz filan kendimiz ekmeği ediyoruz. Onlara bir misafir geldiği zaman komşu isterdi. Vesikayı bize verir misiniz teyze? Ne olur derler. Annem verirdi. Bizim almazdık bile biz. Öyle komşulardan isteyen yetmeyenlere verirdik. Kıtlık vardı. Kahveler çekirdeğiyle sayılı. Sayıyla satılırdı. Kahve, Türk kahvesi. Öyleydi. Basmalar vesikayla. Onlar da vesika verilir. Kaç metre verilecekse evlere öyle dağılır. Muhtar onu dağıtırdı. Tek katlı, damda, kürünürdü, karlar da kürünür. Karlar böyle pencere yarı berine kadar olurdu kar, çok olurdu. Ağaç pencere şeylerden, tuğlalardan böyle şey gibi şey buzlar sallanırdı. Yani düştüğü zaman yeri şey ederdi öyle. Büyük büyük çok buz vardı. O zaman çok yokluk vardı, kıtlık vardı yavrum. Her şey öyle azdı. Böyle şey gidip her şeyi kendi başına alamazdın. Memurların yani çok o zamanlar şeyleri vardı. Ev kirası verecekler. Çoluğu çocuğu olanları onlara zordu. Ama yerlilerin hiç olmazsa ekmek şeysi olmazdı. Tarlası olan yağını tuzunu oradan alır ederlerdi. Şimdi askerler bizim şeyde dediğim okulun İmaret Camisi'nin önünde otlar tıkılıydı. Caminin içine otlar doluydu. Oralarda askerler onları boşaltmışlar harp zamanında. Oralara otlar takmışlar. Şimdi biz okulun bahçesinde yakında bakardık öyle. Annemgil derlerdi ki sakın caminin yanına sokulmayın. Orada iğneli beşik var. Sakın. Oraya bakamazdık ama ot yığılıydı. Camilerde namaz kılınmazdı. Sonra Türk işesi ezanı öyle ezan okunmazdı. Nasıl okunurdu?
Ay, gene aklıma gelir biraz sonra.
Türkçe mi okundu ezan?
Ezan böyle bu, Tanrı uludur, Tanrı uludur, Tanrı'dan başka tapacak kimse yoktur.
Evet.
Ezan böyle okunurdu o zaman.
Hı hı.
Benim çocukluğumuzda ezan böyle. İnönü'nün zamanıydı o zaman. İsmet İnönü'nün zamanıydı.
Hı hı. Hı hı.
İşte Atatürk öldüğünde öyle derlerdi. Onun yerini tutacak kimse olmaz. Ne olacak ki? Ben merak ederdim. Ne olacak, kim bakacak bize derdim <laughs> çocuklukta. İşte öyle. O zaman askerler 4 seneydi askerlik.
Evet.
4 seneydi. Sonra 3 seneye çıktı. 3 seneden sonra şimdi 1,5 sene herhalde. Şimdi azaldı. O zaman 4 seneydi. 40'lılar 4 sene ettiler.
Evet.
38'ler 3 sene etti. Abim 38'liydi. O 3 sene yaptı. Nereye basarlarsa orayı, o köyü yakar yıkar öyle giderlermiş Yunan. Yunanlar gelmiş. Yunanistanlar. Onlar nereye girdiler yakar yıkar. Karı, kız, çoluk çocuk da demezlermiş. Öyle her tarafı köyleri, şehirleri karanlık olur, gözükmezdi. Işıkları kilim tutulurdu. Kilim tutulur. Dışarıdan ışık gözükmesin karanlık diye. Oraları gece olduğu zaman herkes ışık yakmazlardı. Buralara böyle kilim çekerlerdi. Bodrum. Bodrumlara da oralara indirdik. Biz oralarda Bodrum'a inerdik. Bu gece oldu mu ne Bodrum'da? Oralarda yakılı öne. Bodrum'un üstü kapı, onun üstünde kilim yayılı. Öyle durulurdu. İşte şeyler görmesin Yunanlar. Asker, Yunan askerler.
Hı.
Yunan askerleri nereyi gördü orayı yıkıp yok. Çoluk çocuk demiyor, öldürüyorlarmış. Böyle konuşulurdu.
Evet.
Ama ben Bodrum'a girdiğimizi biliyorum. O dönemlerde oraya yiyecek kadar yiyecek, içecek suyumuzu koyuyorduk.
Evet.
Öyle duruluyor. Takırtı tıkırtı olmayacak.
Hı.
Erkek, yani erkek hiç evde. Erkek bulunmazdı o zaman.
Neden?
Askerler hep askerdeydi. Askere aldılar. Ağabeyleri, babaları hep askerdi onlar. Kadın, kız, çoluk, çocuk hep öyle saklanırdık biz. Nasıl ne olduğunu bilmiyoruz diyorum ya.
Hı hı.
Biz Bodrum'dan hiç çıkmazdık.
Ya.
Çıkmazdık. Gece olduğundan oraya iner saklanırdık. Gündüz bir ara çıkar oradan eksiklerimizi alır gelir.
Hı hı.
Öyle. Halk harpten çıktıktan sonra çok fakirlik, yokluk çekti herkes.
Ya.
Önden atlar geçerdi, buraları kurşunlu böyle şeyler.
Yani artık o ilkokulda da çocuğun ne kadar bildiği olur, o kadar. Ben de 6 yaşımda öyle. O zaman 6 yaşındayken alınırdı. Kızlara pek önem vermezlerdi okutmak için. Okutmazlardı. Bizim ablam, benim annem dedi ki katip mi olacak? Okutmadı ablamı. Sonra bir baş öğretmen geldi dedi. Siz dedi hanımefendi Ayşe'yi dedi şeye vermiyorsunuz okula ama polis gelecek size ceza yazacak. O zaman dedi cezayla sen kızını götür. Öyle deyince annem korktu. Abimle gitti ablama şey yaptırdı geldi. Ablam 3. sınıftayken nişanlandı. Yani o da fazla okumadı bile. 15 yaş deyince evleniyorlardı. İşte ben okudum, işte ilkokul okudum. Beyim okudu, öğretmendi. Eskiden tanışılmaz damat, kızı kız damatı görmezdi ki. Anne baba ne derse o olacak. Anne beğenirse baba damat, oğlan evinin kayınvalide gider, kız bakmaya gider, evlere giderler. Oraya bakarlar, işte biri çok hoşuna gider ama esmer bu. Ben sarışın istiyordum. Kayınvalide öyle der. Başka bir yere bir kere iki kere gittimden kız vermezlerdi. Onu 3-4 defa gidecek. Ondan sonra verecek. Yanında kadının, kayınvalidenin yanında iki tane daha şey olacak, insan olacak. Ya evinin kızı olacak veyahut da gelinleri yakından biri. Kimse olmazsa komşu, üç kişi gidilir dünüre. Dünüre gittiğin kapıya varırsın. Kapıyı çalarsın, misafir alır mısınız? Bilirler ki dünür gelindi. Alırlar. Sonra kızı bir görelim derler. Kız gelir, ellerini öper. Çıkarken kayınvalide der ki, kızım bir bardak su verebilir misiniz? Kız gider bardağından su getirir verir. Yanındakiler de onun gidip geldiğini, yürüyüşünü, kaşını gözünü, Nasıl giyimini, onu şey ederler, takip ederler. O kız suyu içer, gider, onlar da herkes gider. İşte şurasında şu var, burasında bu var, yanındakiler anlatırlar. Kayınvalide de bardağa bakar, temiz mi? Kızın eli kolu temiz mi? Ailemize yakışacak mı? Eskiden soykök denirdi. Ne demekse soykök. Yani öyle şey derler, araştırılırdı. Sonra nişan bir güzel sarışın şey beğendiği zaman kayınvalide sanki kendini alıyormuş gibi. O tamam, bunu oldu. Onlar şey ederlerdi artık. O ev sahibine, kıza işte biz buna sahibiz. Biz bunu almak istiyoruz, evlendirmek istiyoruz. Onlar da derlerdi tabii biz babasına bir soralım. Ondan sonra size cevap verelim. Şimdi ertesi gün olur. Varırlar, tekrar varırlar. Ne dedi? Ay akşam çok yorgun geldi de öfkeliydi de diyemedik. Bir daha gelsinler diye. Sonra bir daha varır. Ertesi gün gene giderler. Oraya varılırdı. Der şey, o biz söyledik de ben bir ağabeyimden konuşayım dedi. Bugün ağabeyimden konuşayım dedi. Size cevap verir. Ertesi gün de tekrar giderler. 3-4 defa böyle onu atlatırlar ama şimdi onlar da onu ailesini araştırır. Kız evi oğlan evininkini, oğlan evi kız evininkini. Eğer anlaştıktan sonra artık kahveye hadi söz alınacak. Oraya giderken oğlan kızı görmedi, kız da oğlanı görmedi. Kayınvalide gördü ya, kızın da anne baba münasip gördü, yetti. O kadar. O gün şey görecekler. Oraya gittikleri gün, söz aldıkları gün damat kızı, kız da onu görecek. O zaman şimdi kahve pişirilir. Kahvenin içine damada tuz katarlar. Kahvenin içine. Ötekilere düz kahve verilir. Şimdi damat onu tuzlu kahveyi içerse o zaman yani damadı hoş görüyorlardı. İçemezse olmaz. O damat da korkusuna onun hepsini içiyordu. Eğer bir şey şeyse az katarsa iyi. Bir de çok katıverirlerse o zaman yazık. Damada yazık olurdu.
Böyle. 26 doğum, 90, 94, 96 filan. Ama esas sesim benim beyimle ben amca çocuğu evlendik.
Ya.
Ondan ben 3-4 yaş küçüğüydüm. Ama nüfus kağıdımda 26 doğumlu yazılı. Ben 3 çocukla askere gittik. Erzurum'da askerlik yaptık. Şimdi orada bir kar yağdığı zaman bir tek kat lojman verdiler. O lojmanlar, camların kapıları sabaha kadar kapanıverirdi. Askerler gelir, yol açarlar kapıyı, pencerenin yarı beline kadar açarlar. Öyle çalışılırdı. Orası çok soğuktu. Orada şey yakarlardı, affedersin, tezek. Tezek yakarlardı. O sobalarından birer oda, birer de tuvalet yeri. Bir oda, bir yatak odası, iki odalı öyle yer, lojman verildi. Orada askerde yedek subayı, subaylar, albay, yarbay, onlar otururdu. Ben 3 çocukla gittim o askere. İlkin öğretmendi işte. İstediği zaman mı gidiliyordu, nasıldı bilmiyorum.